Merhabalar, Esma Orhan ben. Bugün sizi çok özel biriyle tanıştıracağım. Biliyorsunuz sosyal medyamızda da paylaşmıştık. on üç, on dört, on beş Mayıs'ta Alanya'da Alan Zafir Otel'de bir etkinliğimiz vardı. Ve bu etkinlik bana Melike'yi kazandırdı. Melike ile tanıştık. Melike'nin hikayesini dinledim ve çok duygulandım. Bu hikayeyi sizlerle de paylaşmayı çok istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmek için Melike Hanım'dan rica ettik ve Melike de güler yüzüyle kabul etti. Öncelikle ona teşekkür ediyorum. Evet, Melike'den bahsedecek olursak, Melike otuz iki yaşında bir anne. Dördüncü evre kanser tedavisindeyken bizim ürünlerimizi kullanmış ve onun tecrübelerini, e, kendisinden dinlemek istiyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Hoş geldin Melike.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Mucize Kadın Melike diye sahneye davet ettiler seni ve hikayen çok güzel.
Aynen öyle. Evet.
Bu hikayeyi dostlarımla da paylaşmak istiyorum ee, ve sahneyi sana bırakıyorum.
<chuckles> Eee, merhaba, eee, Melike ben.
Evet.
Eskişehir'de yaşıyorum. İki kızım var. Biri on dokuz yaşında, biri sekiz yaşında. Eee, uzun yıllar boyunca, eee, tabii ki herkes gibi ev hanımlığı yaptım. Eee, önce nasıl tanıştığımdan bahsedeyim şirketle. Bir pet markasıyla tanıştım aslında. I A M Net'in içerisindeki olan petlerimizle tanıştım. Eee, tanıştım, eve ek gelir olsun diye başladım aslında bu işe, öyle diyeyim.
Hı hı.
Eee, daha sonra yıllar geçerken, eee, bu arada hastalandım. Yani küçük bir miyomla başladı. Kadınlar bu sorunları bilirler zaten.
Hı hı.
Eee, ama işler çok büyüdü. <chuckles> Eee, daha sonra küçük bir operasyondan sonra, eee, kanser olduğumu öğrendim.
Hı hı.
Ve dört ayda, eee, çok hızlı ilerlemiş dördüncü evreydi. İşin içinde olduğum için, e, ürünleri tanıdığım için, e, gıda takviyelerini tanıdığım için hiç düşünmeden hemen gıda takviyelerine başladım.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu gıda takviyelerine başladığın dönemde ya da bu sana kanser teşhisi konulduktan sonra kemoterapi ya da akıllı ilaç gibi uygulamalar gördün mü?
Hayır, görmedim. E, çünkü benim dördüncü evreydi ve, e, hiçbir şey vermediler bana.
Artık son evre olduğun için gerek duymadılar.
Son evre olduğu için duymadılar. Evet.
Peki ameliyatların olduğunu söylemiştin.
Hı hı.
Bu ameliyatlarının, e, neden oldun? Kemoterapi görmedin, akıllı ilaç da kullanmadın.
İlk ameliyatımı miyom için olmuştum.
Hı hı.
E, tamamen rahim alındı. E, ondan sonraki dört aylık süreçte, e, ben hiç bana bir şey gelmedi, yani, e, hastaneden hiçbir bildirim gelmedi.
Hı hı.
Ben de sonuçlar iyidir diye gitmedim aslında. Bu arada dört ay geçiyor ve o dört aylık süreçte dördüncü evreye geçiyorum ben de.
Hı hı.
Hiç bilmiyordum yani ben de.
Hı hı.
E, öğrendikten sonra, e, Tabii ki tıpta çarelerini aramaya başladık ve ikinci bir operasyon geçirmemi istediler. Bu da, e, herkes yapamıyordu. Hayati bir damar üzerindeydi kitle.
Hı hı.
E, ikinci operasyonda büyük bir operasyon geçirdim. E, şöyle diyeyim, rahim alındıktan sonra yumurtalıklar alındı, oradaki kitle alındı, böbrek kenarları temizlendi ve idrar kesesini tamamen sarmıştı. Akciğere atıyordu. Tüm vücudumda kanser vardı aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, idrar kesesini tamamen sarmıştı, onu da aldılar. O bölge temizlendi. E, ama bunun metastaz yapıp yapmayacağını hiç kimse bilemiyordu.
Tekrarlayabilir.
Tekrarlayabilirdi.
Hı hı.
Şükürler olsun ki ben ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası gıda takviyelerine devam ettim. E, ve şu an dördüncü yılıma girdim. E, hiçbir problem yok.
Peki bu süreçte doktora gidip tekrardan kontrollerini yaptırıyor musun? Yani tedavin devam ediyor mu?
Tabii ki.
Gözlem altında mısın?
Tabii ki, tabii ki. Yani, e, ilk ameliyattan sonra bir ay sonra gittim. E, sonra üç araya, üç ay, üçer ay aralıklarla gittim. E, ilk üç, ilk üç aydan sonra gittiğimde doktorlar bana hiç vücuduna kanser uğramamış gibi dediler.
Harika bir sonuç.
Yani o kadar sağlıklıydım.
Peki bu ürünlere güvenin nereden geliyor?
Güvenim nereden geliyor? Aslında bunlar bir gıda.
Hı hı.
Yani yemek yemekten nasıl korkmuyorsak, yemek yemenin bize zarar vermediğini biliyorsak, bunlar da sıkıştırılmış gıdalar.
Hı hı. Evet, biz aldığımız eğitimlerde kanser üzerine bir eğitim almıştık profesör doktorumuzdan.
Evet.
Ee, çok değerliydi, dört saat sürmüştü ve orada bize şunu söylemişti. Eğer ki biz sağlıklı beslenirsek, vücudumuzun alması gereken vitamin ve mineralleri alıp bağışıklığımızı güçlendirirsek zaten bir hastalık olmayacak bizim hayatımızda demişti.
Aynen, aynen.
Ve gıda takviyelerinin de e, en güzel tarafı vücuda ihtiyacımız olanı alıp ihtiyacımız olmayanı antioksidan görevi görüp atmamıza yardımcı oluyor.
Evet, evet.
Ve artık bunun birçok insan da farkında. Yani e, gıda takviyelerinin ilaç olmadığını, e, bizim iyileşmek için değil ama kendimizi korumak için olduğunu e, ve tabii sen öncesinde de bu ürünleri kullandığın için, bağışıklığın güçlü olduğu için bir de sanırım orada moral olarak da yüksek tutmak çok önemliydi. Yani oradaki güven çok önemliydi.
Evet, inanmak çok önemli, güven çok önemli. Yani bir şeye inanarak yaparsanız zaten, e, işin içindeydim.
Hı hı.
E, bana e, gıda takviyenin hiçbir zarar vermeyeceğini biliyordum. E, içeriklerini biliyordum. Ne kadar kaliteli olduklarını bildiğim için hiç düşünmedim.
Hı hı.
Hatta doktoruma hiçbirine sormadım. Doktorlarımın hiçbirine sormadım.
Hı hı.
E, ben ne yaptım aslında? Sizin dediğiniz gibi gıda takviyeleriyle bağışıklığımı güçlendirdim.
Hı.
E, kırk beş kiloydum ameliyattan sonra. Belki kırktım, hiç bilmiyorum. E, bir yıl sonra altmış bir kiloydum.
Harika.
Yani bu ne demek oluyor? Aslında bağışıklığımı güçlendirdim.
Hı hı.
Bu şekilde kendimi toparladım.
Üzerinden dört yıl geçti ve sen hala bu ürünleri kullanmaya devam ediyor musun?
Evet, devam ediyorum.
Peki, e, bazen soruyorlar bize, işte biz bu ürünü ne kadar kullanacağız? E, bunun bir süresi var mı senin gözünde? Olmalı mı?
Ee, olmalı. Ee, ilk üç ay, altı ay, e, eğer iyi geldiğini görüyorsanız zaten iyi geliyor.
Hı hı.
Devam edilmeli. Yani sizin vücudunuzun ihtiyacına göre.
Hı hı.
Evet, bir, bir ay birini kullanıyorum. Yoğun bir şekilde iki tane, üç tane kullanıyorum. Daha sonra bir dahaki ay diğer ikisini, üçünü kullanıyorum. Çünkü hiçbirinden vazgeçemiyorum. Yani hepsi, e, hepsinde bizi, e, bağışıklığımızı toparlayacak, bize enerji verecek, ruh sağlığımıza bile iyi gelecek ürünler bunlar. O yüzden şu dönemde, e, ruh sağlığımızın çok çok bozulduğu dönemlerde, e, herkese tavsiye ediyorum.
Hı hı. Kesinlikle, e, ve biz burada sohbetimize de son verirken, e, bizlere ulaşmanızı isteriz. Gerçekten bizim amacımız insanlara dokunabilmek. Sağlık anlamında ya da varlık anlamında siz hangisini seçerseniz. E, arkadaşım Melike'ye çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, gerçekten müthişsin. Ve bu videoyu paylaşırken üzerine Mucize Kadın Melike'nin Hikayesi diye paylaşacağım izninle.
Çok sağ olun. Siz de öyle. <laughs> Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, tabii ki. Ben teşekkür ediyorum.